Şimdi ilk alıştırma şuydu. Bana dedi ki, buradan çıkar çıkmaz her gün hiç ama hiç tanımadığın on kişiye selam vereceksin. Nasıl yani? Bir dükkana girdim, dükkanın sahibini tanımıyorum, selam vereceğim. Olur mu? Hayır, olmaz. Yolda yürürken karşından insanlar geliyor, onlardan birini gözüne kestireceksin. Karşıdakine bakacaksın güler yüzünle, merhaba, iyi günler, selamun aleyküm selamlarından birini yapıştırıp geçeceksin dedi. Ben tabii bunu yapacağım ama çok merak ediyorum ne olacak, nasıl bir tepki verecekler. Çekinerek de olsa yapmaya başladım. Ve inanılmaz derecede hoşuma gitti. İnsanlara selam verdim. Birçoğu selamımı aldılar. Bir kısmı selam almadan geçerken baktılar. <laughs> Kimdi bu diye. Bir kısmı göz göze gelince korkup kafayı öne eğdi. Ama ben hiç bırakmadım. Her gün o alıştırmayı yaptım. İkinci haftaya geldiğimizde şunu tavsiye etti. Dedi ki her gün iki ya da üç kişiyle iki üç dakika konuşma yapacaksın. Ama konuşmayı sen başlatacaksın. Durakta duran insanların yanına gideceksin, kantinde sıra bekleyenlerin yanına gideceksin. Ya da herhangi bir yerde bir insan oturuyor gördün, sen inisiyatifi ele alarak iş, iletişimi sen başlatacaksın ve bir şekilde muhabbet edeceksin. Bunu da yaptım. Ve gerçekten de iletişim becerimin gitgide arttığını hissettim. Üçüncü haftaya geldim. Üçüncü haftada işi zorlaştırdı. Dedi ki bir şehrin bir işlek caddesine çıkacaksın ve o caddede karşı tarafa doğru bağıracaksın. Ne diye bağıracağım dedim. Ahmet, Mehmet, Süleyman, Ayşe bir isim telaffuz edeceksin. Ama orada öyle biri olmayacak. Dedim ben rezil olurum o zaman. Dedi ki zaten topluluk karşısında konuşma heyecanı duymanın en büyük sebebi rezil olma korkun. Ve bir korkunun üzerine gitmeden, o korkuyla yüzleşmeden onunla baş etmen çok zor. Adım adım yıkacağız dedi bu korkunu. Ve caddelere çıktım, bağırmaya başladım. Ahmetler, Mehmetler, Süleymanlar. Baktım kimse bakmıyor. Daha da coştum. <laughs> Sonra dördüncü haftaya geldim. Dedi ki işte bu alıştırma var ya dedi, senin dedi rezil olma korkunu yerle bir edecek, özgüveni de tavan yaptıracak alıştırma olacak dedi. Ben de merakla bekliyorum ne olacak? Şimdiki çalışmamız dedi eczane çalışması. Ne yapacağız dedim eczanede? Eczacıya gideceksin ve şunu soracaksın. Kandil simiti çıktı mı? Dedim ki ben üniversite öğrencisiyim, bilinçli dedim beni rezil edeceksin. Evet dedi, bilinçli bir şekilde gideceksin ve rezil olacaksın. Eczaneyi niye seçiyoruz? Onlar her gün hastalarla uğraştığı için dedi. <laughs> Çok bir tepki vermezler. Kasap falan dedi, elinde <laughs> bir şey fırlatır maazallah. Neyse dedim gideyim yapayım. Gittim yaptım. Ve harbiden acayip bir duygu hissettim. Bilinçli bir şekilde rezil olmuştum ve rezil olma korkum yerle bir olmuştu.